Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde beş yatak odası, dört tuvalet banyo, bir saunası olan, ortak yüzme havuzu, kendine ait özel bahçesi olan bir villa için geldik. Fiyatımız yirmi beş milyon Türk lirası. Hadi birlikte gezelim. Şimdi bu, burası villamızın kendine ait müstakil alanı, bahçe alanı. Yani e, diğer villalardan bağımsız olan nokta burası. Alt katta da güzel bir salon yapılmış. Burada kendinize ait bir bahçeniz, bir yaşam alanınız oluşacak. Villamız üç katlı. Burası e, üstten girişin altı oluyor havuz tarafından. Bir mutfak yapılmış, bir salon yapılmış buraya. Kullanışlı olmuş. Hani ekstra bir misafiriniz olduğunda ya da alt katta bir e, bahçede bir şeyler yapılmak istendiğinde çok güzel bir alan yaratılmış. Gayet de geniş. Burada bir odası var yine. Böyle e, tahmini yedi sekiz metrekare ama güzel. Yani misafiriniz geldiğinde falan çok güzel olur. Burada bir tuvalet banyomuz var. Bir saunamız var bir de hemen yanında. Ee, güzel dizayn edilmiş, gayet mantıklı, başarılı bir çalışma olmuş. Bu şekilde beş altı kişilik bir saunamız var. Tuvalet banyomuz bu şekilde misafir için dedik, burada odamız var, burada salonumuz var. Gerekirse hani üst katları hiç e, kullanmadan bu, bu alanda da yaşanılabilir. Bahçemizi müstakil dedik. Buradan giriş yaptık. Zaten havuzumuz orada. Ortak ortak kullanım havuzumuz var. E, sitede toplam iki, dört, altı, yedi villa, yedi villadan oluşuyor. Ama her birinin kendine ait bahçesi, kendine ait yaşam alanları var. Otoparkları var. Bu şekilde bir site. E, havadan da drone görüntülerini ekleyeceğiz. Hadi birlikte üst katı da çıkalım. Evet, alt katları gezdik. Alt katı gezdik pardon. Orada bir yaşam alanı vardı kendimize ait. Bir bahçemiz vardı. Yine aynı bahçeden bir de burada var. Şöyle L şeklinde gidiyor. Bakın buradan havuza doğru bayağı da kocaman bir bahçe. Buradan da böyle havuza doğru bakabiliyorsunuz. Burada da yine salonumuz var, mutfağımız var. Alt kattaki olduğu gibi bu evde iki tane salon, iki tane mutfak, beş tane yatak odası var. Çok kullanışlı, çok büyük bir ev burası. Burada otoparkımız var. Araç otoparkımız. İsterseniz iki araç da girebilir. Tek araç da girebilir.
Bu taraftan da alt taraftaki bahçe alanımıza yine bir yürüme yolumuz var. Taştan yapılmış. Burada arabanızı dışarı bıraktınız ya da şey oldu. Buradan yaya girişimiz var. Gayet de güzel olmuş. Bu alan üstü kapatılmış. İsterseniz cam balkon yapıp rüzgar kıran olarak da burayı değerlendirilebilir. Hadi içeri geçelim. Hemen girişte sağ tarafta bir mutfağımız var. Ayrı mutfak burası. Villa o kadar fonksiyonlu ki her kapının arkasında bir şey çıkıyor. Burada e, mutfaktan ön balkona çıkışımız var. Ön balkondan da bu havuz manzaramız. Aşağıdaki kendi bahçe alanımıza bakan yerler bu şekilde görünebiliyor. Buradan çıktık. Muhtemelen kamera o taraftan gelecek. Tam tahmin ettiğim gibi. Hoş geldin Yakıt. <laughs> Bu şekilde buradan. Burada salonumuz var. Tahmini otuz otuz iki metrekare civarında gayet güzel geniş bir salonumuz var. Bütün camlar, pencereler panjurlu ama e, ev merkezi sistem olduğu için eve giriş dediğimizde bütün panjurlar açılıyor. Evden çıkış dediğimizde bütün panjurlar kapanıyor. Akıllı ev sistemiyle yapılmış. Mutfaktan ve salondan balkona çıkışımız var. Havuzu görüyoruz, denizi görüyoruz, şehri görüyoruz. Çok da güzel bir havası, ambiyansı var. Çok kullanışlı bir ev. Çok büyük bir ev. Akıllı sistemden bahsettik az önce. Burada eve giriş dediğinizde bu şekilde buraya tuşluyorsunuz. Bütün panjurlar ışıklar açılıyor. Evden çıkış dediğinizde bu şekilde bütün panjurlar, şöyle <laughs> gösterelim. Bu şekilde bütün panjurlar kapanıyor. Bunu durdur dediğimizde durdur. Tuvalet banyomuz var. Orta katta. Binaya göre orta kat ama ön taraftan giriş katımızda. Salon, mutfak olduğu yerde. Burada bir de yatak odamız var yine. Bu ikinci yatak odamız oldu. Alt katta bir yata-, yatak odamız vardı. Bir de burada var. İki oldu. Salon, mutfak, iki tuvalet, iki salon, mutfak oldu. Villa çok geniş. Dediğim gibi her kapının arkasından bir şey çıkıyor. Biz de bazen anlatırken zorluk çek- çekebiliyoruz. Hadi birlikte üst kata çıkalım. Evet, üst kata çıktık. Merdivenlerden çıkınca sağ tarafta bir ortak kullanım tuvalet banyomuz var. Çok kullanışlı, geniş. Taşları da böyle rengarenk olmuş, güzel. Burada bir balkonumuz var. Burada bir odamız var. Bu şekilde bir yatak odamız var. Yine balkona çıkıyor buradan. Her odadan balkona çıkışımız var.
Burada yine bir odamız var. Bu dördüncü odamız oldu. Bu şekilde girilebiliyor oradan. Çok güzel bir ev. Güzel bir konum. Didim Efeler Mahallesi burası. Buradan çıktık. Burada yine bir büyük odamız var. Ebeveyn odası olarak tasarlanmış. Bir de banyosu var. Kendine ait bir oda. Bu şekilde çok güzel bir villa gezdik hep birlikte beraber. Buranın fiyatı villanın başında, videonun başında da söylemiştik. yirmi beş milyon Türk lirası. Manzaramız bu. Manzaramız bu şekilde. Altınkum, Akbük, Turgut Reis'e kadar görüyor. Marina bu şekilde. Önümüz yeşil alan, zeytinlikler var. Havuzu tepeden görüyoruz. Bu şekilde çok güzel bir villamız var. Hemen sınav dershanesi, sınav kolejlerinin yanındayız. Bizi takip etmeyi unutmayın. gökhan dura nokta com, Facebook gökhan dura nokta com, Instagram adresinden, YouTube adresinden bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.